Merhaba. Bu videoda doğal makyaj rutinim ve sırlarıyla karşınızdayım. Doğal makyaj rutininizde olması gerekenler, kullandığım ürünler, yapmam gerekenler, pratik tekniklerle hepsini anlatacağım bugün sizlere. Günlük makyaj rutininizde doğal ve ışıltılı bir görünüm elde etmek için izlemeniz gereken adımlar ve kullanacağım ürünleri paylaşacağım. Hazırsanız hep beraber başlayalım. Öncelikle cilt hazırlığı. Makyaja başlamadan önce cildinizi temizleyin ve nemlendirin. Nemlendirilmiş temiz bir cilt makyajın yüzde daha uzun süre kalmasını sağlar. O yüzden ilk olarak temizledim ve suratımı nemlendirme aşamasına geçiyorum. Bir tık nemlendirici ile cildimi nemlendireceğim. Ve ikinci adım fondöten. Fondöten ya da B B krem kullanarak cildinizi makyaja hazırlayabilirsiniz. Hafif tonda fondöten kullanıyorum. Fondöteni kullanarak cildinizdeki hafif kusurları kapayın. Bu daha pürüzsüz bir görünüm sağlamanızı elde edecek. Daha pürüzsüz bir görünüme kavuşmanızı elde edecek. Cildinize uygun, cilt tonunuza uygun rengi, rengi seçerek fondöteni yüzünüze uygulayın lütfen. Ve dudaklar. Dudaklarınızda hafif bir e, parlatıcı uygulayabilirsiniz ya da lip balm kullanabilirsiniz. Bende bu ikisi de var. Lip balm, Nivea Butter Lip Balm. Lip balm. Bunu günlük olarak kullanıyorum. Bir de dudak parlatıcısı. Şimdi bu dudak parlatıcısını kullanmak istiyorum. Dudaklara dolgun bir görünüm vermek için ben de parlatıcı kullanıyorum. Bu parlatıcıyı kullandım. Hafif de dudak kalemi kullanmak istiyorum.
Ve allık. Hafif bir allık kullanarak, allık ya da bronzer kullanarak yüzünüzdeki hatlarınızı belirginleştirin. Ee, allık, şu, şu bu paleti kullanıyorum. Bu paletim var X P'nin. Hafif hafif kullanacağım. Yüzümdeki elmacık kemiklerimi uyguluyorum. Yüzümdeki hatları belirginleştirmek için. Biraz da bronzer. Bronzer'ı kontür yerine de kullanabilirsiniz. Far, göz farı, doğal bir görünüm elde etmek için hafif bir göz farı kullanacağım. Ee, gözlerimi iyice belirginleştiriyorum. Göz farından sonra maskara uygulayacağım. Rimel kullanacağım. Kirpiklerimi biraz belirginleştirmek için. Aslında normalde kullanmıyorum ama gözlerim çünkü biraz yakıyor gibi. Ee, belirginleştirmek için şu an kullanacağım. Rimeli kiprik diplerinizden uçlarına doğru uyguluyorsunuz. Kirpiklerinizi belirginleştirmek için. Ve kaşlar, kaşlarımı düzeltmek istiyorum.
Yüzünüzü, kaşlarınızı belirginleştirmek için e, kaş jeli ya da kaş kalemi de kullanabilirsiniz. Benim ihtiyacım yok. Sadece e, düzelticiyle taradım. Bu şimdilik yeterli olacaktır. Ve ışıltılı bir bitişle makyajımı tamamlayacağım. Biraz aydınlatıcı uyguluyorum yüzüme. E, ışıltı tamamlamak için. Yüzümün belirgin bölgelerine biraz aydınlatıcı kullanıyorum. Ve ben hazırım. Doğal makyaj rutini günlük olarak uygulayabileceğiniz hızlı ve pratik adımları içeren bir makyaj rutiniyle karşınızdayım ve hazırım. Doğru teknikleri uygulayarak bu şekilde basit bir makyaj, basit parıltılı, parıltılı bir görünüm, ışıltılı bir görünüm elde edebilirsiniz. Siz de beni takip etmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bekliyorum yorumlarınızı. Like, follow, subscribe. Teşekkür ederim.